Evet, 12. günün analizi için beraberiz. Bugün sabah kahvaltımı gördünüz zaten. Yumurtam vardı, peynirim vardı, bademim vardı. Sonrasında bir ince dilim tam buğday ekmek ekledim. Unutmuşum oraya eklemeyi. Çayım vardı. Öncesinde zaten güne suyla başladım. Bu şekilde ilerledim. Şöyle öğleden sonra böyle saat 3 gibi falan fındık ve 6 küp parça kavun tükettim. Şu an başka hiçbir şey tüketmedim ve saat 17'yi geçiyor. Şu an ne tüketeceğime henüz karar vermiş değilim. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu ise yemek yeme hızımız. Yemek yeme hızımız veya yemek yerken bir şeyler izlememiz, odak noktamızın farklı olması veya yayıla yayıla saatlerce yemek yememiz, bunlar gerçekten sakıncalı durumlar. Neden sakıncalı? Bunlar üzerine konuşmak istiyorum. Kilo almaya veya kilo vermeye etkisi nelerdir? Bunlar üzerine biraz konuşalım istiyorum. Örneğin ben bugün kahvaltı tabağımı hazırladım. Tabağa baktığımız zaman çok dolu dolu gözükmüyordu. Mesela bir yumurta omletim vardı, peynirim vardı, bademim vardı ve bol bol sebze eklemiştim. Yani gerçekten burada hani sohbet ederek çok aşırıya kaçmadan, uzatmadan da tüketmek gerekiyor. Ama baktığın zaman çok boş da gözükse yavaş yavaş tükettiğimiz, gerçekten doyduğumuzu hissettiğimiz zaman yeterli bir kahvaltı oluyor. Ama biz hemen alelacele yediğimiz zaman gerçekten aldığımız tat da azalıyor. Yani sadece doymak için yemeyiz. Haz almamız, gerçekten tatmin olmamız gereken durumlar olabiliyor. Bu hayatın koşuşturması içerisinde yemekten aldığımız keyfin farkında değilsek, doyduğumuzun sadece hani karnımız bir dolsun bu şekilde tükettiğimiz zaman gerçekten tatmin ediciliği çok düşük oluyor. Aynı zamanda sindirim sistemi problemlerine de sebep olmakta. Dışarı çıktık, işlerimizi hallettik. Biraz daha işlerimiz var. Aslında eve gidince yemek yemeyi planlıyordum ama eşim dayanamadı. <laughs> Ben bir tavuklu salata alacağım. O da bir tavuklu bir menü alacak. Elimizden geldiğince sağlıklı seçimler yapmaya çalışacağız. Siz de bu alternatifleri dışarı çıktığınız zaman düşünebilirsiniz. Arkadaşlar size dışarıdayken yiyebileceğiniz güzel alternatifler sunmak isterdim. Bugün bir şeyler deneyerek. Ama maalesef şu anda eve gidip böyle buram buram bir mercimek kokusu salmak isterdim eve. Salatamı yanına da işte pilav, tavuk bir şeyler yapmak isterdim. Şu an içimden geçenler bunlar. Çünkü gerçekten beni zerre tatmin etmedi yediğim o tavuklu salata. Tadı çok kötüydü. Hijyenik olarak hiç zaten berbat bir şeydi. Açmak bile istemiyorum detaylarını. Mecbur kalmadıkça dışarıdan yemeyelim. Yiyorsak bile bence gelenekten vazgeçmeyelim. Hani tavuklu salata yiyeceğime keşke gitseydim bir yarım tavuk döner yeseydim yani diye düşünmedim değil. Ama dedim ki hani bir örnek teşkil etsin falan. Bu şekilde bir tercih yaptım. Tercihimden pişmanım. Size önerim tavuk döner menü alın. Aynen. Geleneksel bir yerde. Daha makul. Yani gidip böyle <laughs> ne bileyim beni tatmin etmedi. Ben doymadım. Yani varsa doyan Ben tavuklu salatayla doyuyorum, sen doymamışsın ya da gittiğin yerde iyi yapamamışlar diyen varsa o da yoruma yazsın. Bize alternatif olsun. Çünkü ben böyle düşünüyorum. Gerçekten bugün hiç tatmin olmadım. Akşam yemeği yememiş gibiyim. Kendimi tutacağım, yemeyeceğim. Yani vücudum için bunu yapacağım, sağlığım için yapacağım. Bol bol su içeceğim. Şu anda açım. Saat 7'yi geçiyor. 8'e yaklaşıyor. Bakalım neler olacak. Yürüyüşümü de tamamladım. Yürüyüşümü de yaptım çok güzel bir şekilde. Dışarıda yemek yemekle alakalı şunları söyleyeceğim. Bugün benim dışarıda işlerim vardı öğleden sonra. Aslında eve dönüp yemek yapacaktım ama eşim sabredemedi o kadar. O yüzden yemek durumunda kaldık. Böyle bir seçenek düşündüm. Hani tavuklu salata yiyeyim falan diye. Dışarıda yerken özellikle yemeğin hijyenine, daha çok güvendiğiniz yerlere aslında öyle söyleyeyim. Hani bilemeyiz çünkü bunu. Güvendiğiniz yerlere giderseniz çok daha iyi olacaktır. Ha, illa sağlıklı bir şey yapacağım, illa tavuklu salata mı seçelim biz de diye düşünmeyin. Ben böyle bir seçim yaptım. Ama ne tercih edilebilir? Bununla alakalı da şöyle alternatifler sunmak istiyorum size. Hani şu an tekrar başa sarsak ızgara tarzı bir şey tercih edebilirim. Izgara ürünler kızartmalara göre çok daha sağlıklı olacaktır bu bağlamda. Bunun dışında ne olabilir? Belki güvendiğiniz bir yer varsa lahmacun tarzı bir şey olabilir. Bol salata ile. Bunun dışında çorba, yanına böyle sulu yemeklerin olduğu lokantalar var. Bu tarz yerler olabilir. Bunun dışında belki pilav üstü tavuk döner tarzı bir şey olabilir. Mesela menü şeklinde isteyebilirsiniz veya böyle tereyağlı soslu değil de daha sade olmasını belirterek bir İskender tarzı bir şey olabilir. Köfte ekmek tarzı bir şeyler olabilir. Ama kızartma olmasın. Genellikle ızgara tarzı olsun. Çorba, salata şeklinde bir şeyler koyabilirsek çok daha makbule geçer.